Bu kılıcın canlısı yok mu? Bu kılıcın daha da hızlandıranı yok mu? Bu kılıcın kullanma kılavuzu yok mu? Yaşamın kıyısındasın. Zihnim artık özgür. Bu sana vereceğim son ders olacak. Kaderlerimiz kesişiyor. Benim adım Yi. Ben kimsenin piyonu değilim. Kendini savunmayı deneyebilirsin. Teslim ol ya da öl. Seçim senin. Korkunun ecele faydası yok. Yarın ne olacak diye düşünme çünkü göremeyeceksin. Dertlerini sonlandırmak merhamettir. Korkma, temiz bir ölüm olacak. Üzerinde oynanmış anılara güvenme. Zayıflık insana özgü. İçime çöreklenmiş bir karanlık var. Gözlerimde perde var. Daha hızlı ilerlemeliyim. Tek çareleri boyun eğmek. Bu kılıç çağının ötesinde. Bu kılıç çağının ötesinde. Bu kılıçtan sayısız çığlık yankılanıyor. Bu kılıçtan sayısız çığlık yankılanıyor. Kan dökmeden kınına girmeyecek. Kan dökmeden kınına girmeyecek. Zırh sadece maharetsiz vuruşları önler. Zırh sadece maharetsiz vuruşları önler. Zaaflarını açığa çıkar. Zaaflarını açığa çıkar. Herkesin bir zayıf noktası vardır. Herkesin bir zayıf noktası vardır. Bir kralın yıkımının bedelini kaç kişi ödemeli? Bir kralın yıkımının bedelini kaç kişi ödemeli? Hızlarını kendilerine karşı kullanacağım. Hızlarını kendilerine karşı kullanacağım. Başarının tek koşulu kararlılık. Başarının tek koşulu kararlılık. Bize zarar vermek isteyenler pişman olacak. Bize zarar vermek isteyenler pişman olacak. Havada tanıdık bir koku var. Havada tanıdık bir koku var.
Şuraya yazıyorum. Hepsinin sonu ölüm olacak. Şuraya yazıyorum. Hepsinin sonu ölüm olacak. Atalarımız boşuna söylememiş. Para parayı, kılıç kılıcı çeker. Atalarımız boşuna söylememiş. Para parayı, kılıç kılıcı çeker. Bu kılıçla bir bütün oldum. Başka bir kılıca bak. Oo, bu da neymiş böyle? Bu kılıçla bir bütün oldum. Başka bir kılıca bak. Oo, bu da neymiş böyle? Kılıç ustalık ister, şakası olmaz. Hop, şeytan doldurdu. Kılıç ustalık ister, şakası olmaz. Hop, şeytan doldurdu. Bu gözlükler de bir acayip. Bu gözlükler de bir acayip. Gözlükleri tamir mi ettirsem? Dev maymunlar görüyorum. Gözlükleri tamir mi ettirsem? Dev maymunlar görüyorum. Düzen sağlanmalı. Aramızda iblisler dolaşıyor. Kimse tamamen masum değildir. Dünya bir salgının pençesinde. Kusursuzluğa erişmek mümkün. Geri döneceğim. Geri döneceğim. Gözlerini aç. Gözle. Yenileme modu. Savunma modu. Yenileme alanı devrede. Yenileniyorum. Tamamlanıyorum. Ruhum nefes alıyor. Şşş, ayar yapıyorum. Kılıcımı kanınla ısıtacağım. Kılıcımı kanınla ısıtacağım. Boyundan büyük işe kalkışma. Boyundan büyük işe kalkışma. Hangi kılıç sonunu getirecek bakalım? Hangi kılıç sonunu getirecek bakalım? Kör kılıçla bu düelloya giremezsin. Kör kılıçla bu düelloya giremezsin. Sana kılıcın yolunu öğreteceğim. Sana kılıcın yolunu öğreteceğim. Bana ilişmesen iyi olur Lucian. Bana ilişmesen iyi olur Lucian.
Silah mı? Bakalım ellerin titriyor mu? Silah mı? Bakalım ellerin titriyor mu? Hiçbir duvar bana engel olamaz. Hiçbir duvar bana engel olamaz. Teknolojiye ayak uyduramamışsın. Teknolojiye ayak uyduramamışsın.
Shadows can only hide from the light. Your friends are illusions, Zed.